Bir zamanlar Mezopotamya'nın bereketli topraklarında, Firat ve Dicle'nin kıyısında bir köy vardı. Bu köyde Mirza adında bir çocuk yaşardı. Mirza her gece yıldızlarla dolu gökyüzüne bakar ve gökyüzünün ona anlattığı hikayeleri dinlerdi. Bir gün rüzgarın usulca estiği bir gece Mirza rüyaya daldı ve kendini bambaşka bir dünyada buldu. Bu dünya Mezopotamya'nın büyülü Şinoreya Sevnesi, rüya ormanı idi. Ağaçların yaprakları altın sarısı bir ışıkla parlıyor, dallarında mavi kuşlar sessizce oturuyordu. Yerdeki çiçekler ise her adımda hafifçe titreşiyor ve Mirza'yı daha derinlere çağırıyordu. O an Mirza anladı. Bu orman sadece bir rüya değildi, bir sırrın kapısıydı. Mirza ormanın içinde yürürken bir tavşan gördü. Tavşan gözleriyle ona bir şeyler anlatır gibiydi. Aniden bir tilki belirdi, kürkü parlak turuncuydu ve kuyruğunu dostane bir şekilde sallıyordu. Tavşan ve tilki Mirza'yı peşlerinden sürüklercesine ormanın daha derinlerine götürdü. Yürüyüşleri sonunda parıltılı bir nehre ulaştılar. Bu nehir Firat'tı ama rüya dünyasında başka bir anlam kazanmış gibiydi. Su berraktı ve yıldızların yansımaları sanki Mirza'ya bir şeyler fısıldıyordu. Mirza suya bakarken kendi yansımasını gördü. Ama yansımasında bir çocuğun yerine bir kartal vardı. O an kalbi hızla atmaya başladı. Bu yansıma ona bir görev hissettirdi. Daha sonra Mirza devasa bir çınar ağacının önünde durdu. Bu ağaç sıradan bir ağaç değildi. Kabuğunda Mezopotamya'nın eski hikayelerinden semboller işlenmişti. Rüzgar dalları titrettiğinde ağaçtan bir melodi yükseldi. Bu melodi sanki ona geçmişin sırlarını anlatıyordu. Mirza elini ağaca dokunduğunda içinde bir sıcaklık hissetti. Bu sıcaklık ona ait olduğu yeri hatırlatıyordu. Tam o sırada gökyüzünden bir kartal süzüldü. Kanatları yıldızlarla kaplıydı ve gözleri derin bir bilgelik taşıyordu. Kartal Mirza'ya yaklaştı ve sessizce göz göze geldiler. O an Mirza bu rüyanın mesajını anladı. Bu orman sadece hayvanların ve ağaçların değil, insanlar ve doğa arasındaki bağın temsilcisiydi. Kartal Mirza'yı sırtına aldı ve onu ormanın zirvesine taşıdı. Oradan bütün Mezopotamya'nın ihtişamını gördü. Nehirler, ovalar ve sonsuz yıldızlar her şeyin birbirine bağlı olduğunu ve bir bütünün parçaları olduğunu hissetti. Birden Mirza uyandı. Sabah olmuştu. Ama o rüyanın sıcaklığı hala içindeydi. Pencereden dışarı baktığında gökyüzünde bir kartal gördü. Hafifçe gülümsedi ve kendi kendine mırıldandı. "Belki bir gün geri dönerim."